İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den iyi akşamlar diliyoruz. Kültür Sanat Ajandamızla karşınızdayız ve sinemanın gündemiyle söze başlıyoruz. Bu yıl yetmiş altıncı kez dağıtılacak BAFTA ödülleri için adaylar belirlendi. on dokuz Şubat'ta dağıtılacak yetmiş altıncı BAFTA ödüllerinin adayları belli oldu. All Quiet on the Western Front toplam on dört adaylıkla öne çıkarken onu onar adaylıkla The Banshees of Inisherin ve Everything Everywhere All at Once, dokuz adaylıkla Elvis, beş adaylıkla Tar izledi. Ödül sezonunun diğer öne çıkan yapımlarından olan The Fabelmans'ın yalnızca bir kategoride aday gösterilmesi ve R R R filminin eksikliği de dikkati çekti.
That you never forget.
Ve bize dönüyoruz, bir yerli yapım, yeni yerli yapım. Evet, iki bin yedide başlayan Kutsal Damacana serisinde dördüncü maceraya gelindi. Şafak Sezer ve Ersin Korkut'un başrolü paylaştığı filme dair bir sohbetle devam ediyoruz şimdi.
Yeter lan, yeter lan, sabahtan akşama kadar haleluya haleluya. Beyninize kan gitmiyor be, çekil. Bizim havalardan okuyacaksınız. Hadi.
Türkiye'de kült olmuş komedi serisi Kutsal Damacana'nın dördüncü filmi yirmi Ocak'ta vizyona giriyor. Biz de hemen öncesinde filmin ekibiyle sohbet ediyoruz. Kamran Süner'le birlikte senaryosunu yazan ve aynı zamanda başrolü üstlenen Şafak Sezer. Hoş geldin Şafak, teşekkür ediyoruz. Ve Ersin Korkut, Yıldırım Memişoğlu filmin kadrosundan, e, ekipten diğer isimler. Şimdi e, bu film dördüncü film ama geçmişi biraz daha geriye dayanıyor. iki bin yedi yılında ilk film çekildi ve iki bin yedi yılından sonra takip eden yıllarda aslında biri iki bin on, biri iki bin on bir, üç film arka arkaya gelmiş gibi oldu. Dolayısıyla şimdi dördüncü film yaklaşık on küsür sene aradan sonra yeniden Kutsal Damacana. O yüzden sorayım, sinemada koşullar değişti. Artık iş yapma koşulları değişti. Araya pandemi girdi. Ne oldu da dördüncü filmi çekmeye karar verdi Şafak Sezer?
Valla talep, yani bize gelen hani talep. Yani Türkiye'de şöyle bir durum var. İş yapıyorsun bir kere fakat bunu beğenilince ikisini yap, üçünü yap, dördünü yap gibi bir durum var.
Yani hani birinin tadını hiçbir tanesi vermiyor ama yani biz de işte koşullara uygun bir şekilde devam ettiriyoruz seriyi.
Ama aradan geçen zaman epey bir zaman, o yüzden bu soruyu sordum. Artık bitmiş de olabilirdi seri.
Şimdi evet, onun hikayesi açıkçası eşimle başlıyor, Esra Hanım'la. Onlar korku filmine çok büyük bir şeyleri var böyle, sempatileri.
Bunu korku komedi olarak tarif edebiliriz herhalde.
İlki ama Egzorsiz'di zaten, hani şeytan hikayesiydi.
Hı, zaten öyle, evet.
Ee, sonra ben hani e, Leman dergisinde eşsiz bir üstad Ahmet Yılmaz, karikatürist abim benim. Çok samimi bir abim. Ee, ona telefon açıyorum. Abi ben böyle böyle bir şey düşünüyorum, böyle bir hikayem var diye. O da akşam geliyor. Ne yaptın, ne çizdin diyor. Sen çekil kenara diyor. Beni papaz yapıyor. Benim papaz falan hikayem başkaydı.
Evet.
Sonra e, Ersin'i, yani baktığın zaman bir oto yıkamacı olarak <laughs> hakikaten tam, gerçi şimdi güzelleşmiş, ben de o da güzelleşti. Çok çirkiniz ilk filmde. <laughs> Saçlar başlar ekilmiş falan Gülay Hanım. Ondan sonra Yıldırım abi dedi, dedi ki orada dedi, papaz Artin'dir dedi falan. Ahmet abiyle başlayan bir hikayemiz var bizim yani. Bir aşkımız var.
Çıkış noktası.
Evet. Ahmet abinin çizdiği karikatürlerden de şey yaparak, onlardan da kendi katkılarıyla bir şey koyarak, üstüne koyarak bu işi yaptık. Sonra biz bunu bir kere yaptık ama.
Hı.
Arkasından Kurt Adam hikayemiz vardı. Başka bir şeydi, Kutsal'a koydular. Yok Kutsal üç bensiz oldu zaten. Bir tanesinde Ersin yok.
Evet, evet.
Ee, Ersin'siz bir şey yapıldı. Dördüncüsünde de tekrar buluştuk. Bakalım seyirci.
Seyircide karşılığı olan e, filmler ve komedi zaten aslında bizim popüler sinemamızda ana akımı oluşturuyor genelde. Ki Ersin'le başka vesilelerle de bunu konuşmuşuzdur. Peki nasıl e, dahil oldun? Bu hikayeye dair ne söyleyeceksin?
Kutsal Damacana dahil olmanın e, bir tek nedeni var. Şafak abim. Çünkü bu projenin e, tek mimarı o. Çünkü Kamuran yazarı. Daha önce de Ahmet Yılmaz vardı Şafak'ın dediği gibi. Gerçekten bu ikili, e, Kutsal Damacana'da ikili muhteşem ikili. Şu an uçağa da binsek, nereye gitsek halen devamı gelecek mi? Bazen beni Kolpaçino'da oynadığımı zannediyorlar. Hem Kolpaçino hem Kutsal Damacana dört filmi ne zaman geliyor? İnşallah bugün seyirciyle buluşacağız. Bunun inşallah hep devamı gelir. Ee, Şafak abi beni aradı. Kutsal Damacana dört çekeceğiz. Muhakkak seni istiyorum. Tabii ki abi dedim. Sana ayarım dedi. Abi dedim geleyim elini öperim. Ne var ki yani elini öptüm, barıştık. Şimdi yan yana.
Kırgınlıklar bitsin.
Bitti. Sonra Polat Yağcı'yla oturduk. Sözleşmemizi yaptık, imzaladık. Şimdi de buradayız. İnşallah film güzel olur.
Böyle bir filmin içinde yer alma ve böyle bir filmin Kutsal Damacana'nın Türk seyircisi e, de karşılığı size göre ne?
Şöyle, bu özellikle bu filmin bendeki yeri bir başka. Çünkü benim oyunculuk kariyerimde biliyorsunuz Ali Desidero diye e, meydana çıkmış bir e, e, tipim ben.
Hı.
Ondan sonrasında herhangi bir şeyle ilgilenmedim ama işte e, Kutsal Damacana e, benim kariyerimde çok önemli bir yeri var. E, Korku komedi diyorsunuz. Ben ona baştan sona komedi diyorum. Korkuluk bir tarafı yok. E, bu projenin içinde e, bu, o şekilde olmak benim için ayrı bir yeri var her defasında. E, bir de Artin abi e, acayip bir adam. Yani sokakta e, çok fazla karşılığı var. Öyle bir karakter e, yazılmış ki e, ben de herhalde çok oturdum biraz oraya. E, sokakta e, çok fazla karşılığı var.
Bu arada size de teşekkür ederiz. Şöyle bir durum var. Bu işi yazanlar hep böyle e, dergi camiasından abiler. Çok iş yapmayıp görünmeyenler. Kamuran da öyle. Bir tane e, abimizi kaybettik. Kaan Ertem'i. İkinci filmimizi yazan. Allah rahmet eylesin. Onlar da Soner Günday, Suat Özkan, Kaan Ertem. Onlar da ikincisini yazmışlardı. E, bu da işte Kamuran'la bizlere kısmet oldu. Bakalım seyirci kararı verecek.
Muhakkak dediğim gibi son sözü seyirci söylüyor. Bir cümleyle peki e, dördüncü filmin konusuna dair bir ana cümle istiyorum.
Yani slogan vereyim ben bence.
Olur, olur.
Lütfen eğlenin, lütfen gülün. Yani insanız. Çünkü bizi hayvandan ayıran tek şey gülmek. Ne olur onu kısmasınlar. Yani sevsin sevmesin. Ben işin ticari kısmını falan bilmem. Benim bildiğim bir tek bir şey var. Önemsenmeyi çok isterim. Yani çünkü çok e, severek yaptığım bir iş. Çok zaman harcıyoruz. Lütfen hakkını versinler gülüp eğlenip.
Evet, seyretmek de emek istiyor. Demek ki karşılıklı e, bir miktar fedakarlık da yapılacak sinemanın zor zamanında. Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun ayağınıza sağlık.
Yolu açık olsun filminizin.
Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sevgili seyircilerimiz, Bizimkiler dizisinin usta yönetmeni Yalçın Yelence altmış dokuz yaşında hayata veda etti.
Bizimkilerden Perihan ablaya, seksenli ve doksanlı yılların unutulmaz dizilerine hayat veren usta yönetmen Yalçın Yelence, altmış dokuz yaşında aramızdan ayrıldı.
Fakat ne olursa olsun bir yerden sonra insan kendi evine kapanınca ilişkileri de zayıflıyor.
bin dokuz yüz elli dört yılında Ankara'da doğan Yelence, yetmişli ve seksenli yıllarda radyo skeçleri yazdı. T R T'nin efsane dizisi Pazar günlerinin vazgeçilmezi Bizimkiler'in dört yüz elli dört bölümüne imza attı.
Efendim gözünüz aydın. Küçük bey geliyormuş galiba yeğeniniz. Geliyor, geliyor.
Perihan Abla, yarı şaka yarı ciddi, yazdıkçılar gibi ses getiren pek çok televizyon yapımına yönetmen, öykü ve senaryo yazarı olarak katkıda bulundu.
Ziyaret yok dedim o kadar. Hesap vermeyeceğim size.
Bacım öyle ters konuşma, affedersin.
Sen öyle burnunu her şeye sokma bakalım Abbas Bey.
Zeki Alasya Metin Akpınar ikilisi için biri uyarlama, diğeri özgün, Patron Duymasın ve Yanlış Numara filmlerinin senaryolarını kaleme aldı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ilk uzun metraj sinema filmi Duruşma'yı çekti.
Kilitle şu kapıyı. Kapat. Zinciri de tak ha.
Bir dönem üniversitelerde, televizyonda metin ve senaryo yazımı, yapım ve yönetim, sinema tarihi ve film teorileri dersleri verdi. Kars'ın Solan Rengi Molokanlar belgeseliyle Safranbolu dokuzuncu Altın Safran Belgesel Film Yarışması'nda profesyonel dalda birincilik ödülü kazandı.
Yaşanan yani dolayısıyla hikayelerle e, benim yaşadığım gerçekler birbirine uydu. Bu da büyük mutluluk verdi açıkçası.
Kundura Sinema'nın seksenler ve doksanlardan klasikleri dört K formatında restore kopyalarıyla izleme deneyimi sunan film programı Pazar Sinema Kulübü beş Şubat'ta başlıyor. doksanlar Türkiye'sinde pazar akşamlarının eğlencesi olan film kuşağından ilhamla oluşturulan programın açılışını Zamanda Yolculuk filmlerinin köşe taşlarından Geleceğe Dönüş serisinin ilk iki filmi yapacak. Dönemin en ayrıksı ve sıra dışı yönetmenlerinden Tim Burton imzalı çılgın komedi Beter Böcek izlenebilecek. Programın bir sürprizi de Hayalet'in on dört Şubat'a özel gösterimi olacak.
I know about the green underwear that you wrote your name on.
Sevgili Erol Evgin, geleceğin hekimlerini yetiştiren Lokman Hekim Sağlık Vakfı yararına sahnedeydi ve Zorlu P S M'de gerçekleşen konserde Erol Evgin kırk bir tıp fakültesi öğrencisi ve mezununu sahneye davet etti. Hep birlikte Sevdan Olmasa adlı şarkıyı söylediler. Biz de konsere, o anlara uzanıyoruz şimdi.
Ben de bu cehennem gibi yürek olmazsa, ben de deli rüzgar gibi hasret olmazsa, bir de cana can katan o sevdan olmazsa, sevdan olmazsa, bir de cana can katan o sevdan olmazsa, sevdan olmazsa. Şimdi ah bu hayat çekilmez. Sen olmasan ne canım, ah bu çile çekilmez, ah bu hayat çekilmez, ah bu hayat çekilmez. Sen olmasan ne canım, ah bu çile çekilmez. Tempo.
Bende bitip tükenmeyen umut olmazsa, Ferhat'ın dağlar evlenen sabrı olmazsa, bir de cana can katan o sevdan olmazsa, sevdan olmazsa, bir de cana can katan o sevdan olmazsa, sevdan olmazsa. Şimdi hayat çekilmez. Ah, bu hayat çekilmez. Sağ olun hocam. Sen
Ve bir özel konserin haberiyle, sohbetiyle tamamlayacağız bu akşam Gece Gündüz'ü. Kendilerine has müzik tarzıyla dikkat çeken Norveçli caz topluluğu Jaga Jazzist yirmi beş Ocak'ta İş Sanat sahnesinde seyirciyle buluşacak. Konser öncesi biz de grup üyelerinden Lars Horntveth'le sohbet ettik. O sohbet ekrana geliyor. Biz de size iyi hafta sonları diliyoruz. Sevgili seyircilerimiz, İş Sanat'ta kendilerine has müzik tarzıyla dikkat çeken Norveçli caz topluluğu Jaga Jazzist yirmi beş Ocak'ta İş Sanat sahnesinde seyirciyle buluşacak. Biz de o konser öncesinde e, kurucularından, grubun kurucularından Lars Horntveth'le sohbet ediyoruz. Lars, thank you uh, for being with us.
Lars, merhaba yayınımıza katıldığınız için.
Thank you for having me.
Uh, and I know that you have been to Turkey before, uh, but uh, every time it's a new challenge maybe.
Ben teşekkür ederim. Türkiye'ye daha önce geldiğinizi biliyorum ama her seferinde yeni bir meydan okuma belki.
<laughs> So I like to ask, how do you feel about being abroad?
Sormak istiyorum, yurt dışında olmak, farklı ülkelerde, farklı seyircilerin karşısına çıkmak nasıl
How do you feel about uh, performing to different audiences and at different countries?
I feel great about it.
bir his?
It's, uh, I mean, we've been to, I think we've been to, to Istanbul uh, um, and Ankara um, three times before, uh, remember right.
Harika hissediyorum tabii ki. Sanırım İstanbul'a ve Ankara'ya daha önce üç kez gelmiştik. Eğer yanlış hatırlamıyorsam ve her seferinde muhteşemdi, çok seviyorum.
And it's always been great. Uh, we really love it. It's, it's, I mean, Istanbul is a pretty interesting city to be in.
İstanbul zaten sadece bulunmak için bile çok enteresan bir kent.
Uh, so, uh, so just walking around and, and, uh, that's, that's like being a tourist is basically <laughs> really fun.
Yani etrafta gezmek bile, sadece turist olmak bile çok eğlenceli gerçekten.
And of course the, the audience is great.
Seyirci de harika.
So, so we're really looking forward to coming back.
Bu yüzden yeniden Türkiye'de sahne almak için sabırsızlanıyorum.
I think it's been maybe ten years or something, like eight years or yeah.
Belki sanırım sekiz on yıl oldu.
Mm-hmm.
Mm.
So uh, We are very glad to hear that you will come back <laughs> to Turkey.
Türkiye'ye dönecek olmanızdan dolayı gerçekten çok mutluyuz.
And uh, to go back, uh, as far as I read, uh, Jaga Jazzist first introduced to the world as a progressive experimental jazz project.
Geriye dönecek olursak okuduğum kadarıyla Jaga Jazzist dünyaya ilk olarak progresif, deneysel bir caz projesi olarak tanıtılmıştı.
Jazz project. So um, how do you explain uh, this uh, attitude?
Ve peki kendi sözlerinizle nasıl anlatacaksınız bu tarzınızı?
Because you have been a, a long-lasting ensemble.
Çok uzun soluklu bir grupsunuz.
Mm.
It's
Gerçekten yirmi
Yeah.
twenty-eight years, is it right?
sekiz yıl değil mi?
Yeah.
So how, how
It's, um,
Evet.
did it evolve?
I mean,
Peki nasıl bir evrim geçirdi?
uh, we, I mean, we started when I was fourteen years old.
Grubu kurduğumuzda daha on dört yaşındaydım ve şimdi neredeyse kırk üç yaşındayım.
So it's been, um, almost forty-three now. So it's, uh, it's, uh, uh, we, we never intended this band. We had a bunch of different bands, and we never intended that this was the main, main band that we would have.
Aslında bu grubun birçok farklı grubumuz vardı ve bu grubun ana grubumuz olduğunu hiç önceden planlamamıştık.
But, but, uh, it's been, it's been really, really, uh, fun and cool, uh, musically and socially.
Böyle bir düşüncemiz olmamıştı ama gerçekten de çok eğlenceli bir süreç oldu.
I mean, we're,
Hem müzikal hem de sosyal olarak çok keyifli bir proje oldu.
I mean, I have two siblings in the band,
Yeah.
Grupta iki kardeşim de var ve kuruluşundan beri grupta olan iki arkadaşım daha var.
uh, and, uh, also there's a, there are two other people in the band that have been in the band all the way, and then, and then, um, there are three other guys in the band that have been in the band now since two thousand nine.
En baştan beri birlikteyiz. Buna ek olarak üç kişi daha var ki onlar da iki bin dokuzdan beri bizimle birlikte.
So I mean, it's, uh, we're, we're a very tight group.
Çok yakın, çok sıkı bir grubuz.
Um, so it's, it's a lot of fun, and it's there's definitely something, uh, really fun about having a project like this, which is, you know, it just keeps evolving and, and, uh, and, uh, it can be different on e-, every album, and, and, uh, it's just fun to, to like see how it, how it, uh, evolves over time.
Çok keyifli ve böylesine sürekli evrilen bir projede yer almak, her albümde farklı hale gelen bir projenin parçası olmak çok eğlenceli. Zamanla nasıl evrildiğini görmek, her albümde farklılaştığını görmek gerçekten de çok güzel.
As far as I see in your musical journey, A Living Room Hush stands as a milestone.
Müziksel yolculuğunuzda A Living Room Hush bu yolculukta bir kilometre taşı özelliği taşıyor.
And um, in two thousand two, it was voted Jazz Album of the Year by B B C.
iki bin ikide B B C tarafından yılın caz albümü seçilmişti.
Uh, do you think uh, that album describes your way of making music?
Sizce bu albüm genel olarak müziğinizi, tarzınızı tanımlıyor diyebilir miyiz?
Because it's, uh, it can be said that it's a combination of lounge jazz, maybe post-rock, and electronic.
Çünkü lounge jazz, post-rock ya da elektronik müziğin bir birleşimi gibi tanımlayabilir miyiz?
So how do you say it?
Ne diyorsunuz?
Um, yeah, for sure. I mean, it was our first, um, it wasn't our first album, but it was our first, uh, uh, like album on a, on a, on a big label.
Evet, tabii ki ilk albümümüz değildi ama büyük bir plak şirketinden çıkan ilk albümümüzdü diyebilirim.
Uh, it was on Ninja Tune, uh, and, uh, it was released worldwide, and, and you know, that B B C thing really helped us.
Ninja Tune tarafından tüm dünyada yayımlanmıştı. Tabii ki B B C ödülü de bizim için faydalı oldu.
And, uh, I mean, I, I think our music has evolved a lot since then.
Sanırım o zamandan beri müziğimiz hayli evrildi bence.
Uh, it's quite different, but, but, um, but what's, you know, very similar is the, the kind of melodies that we have in our music, uh, which is basically, um, It's kind of hard to get out of it, to be honest.
Artık çok değişti. Ama müziğimizdeki benzer melodileri hala algılamak mümkün. Tabii temelde Düşünecek olursanız bundan uzaklaşmak çok kolay değil.
I, I write the music, so I, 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 I'm kind of, um, we're trying to do like different albums, different production on, on every album, and, uh, but I think the, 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 the melodies are, are you know, kind of always there as a, as a something that you can kind of recognize, uh, that feels like us in a way.
Besteleri ben yapıyorum ve farklı albümlerde farklı prodüksiyonlar yapmaya çalışıyoruz açıkçası. Ama tabii ki melodilerimiz her zaman ortak ve her zaman tanıdık bir unsur olarak insanların bizim işimiz olduğunu anlayabileceği bir şekilde dikkat çekiyor.
So, um, but I mean, we, we actually played, uh, since it was the twenty years anniversary for that album a few years back, we actually played the whole thing, uh, at this, uh, festival in Norway, and, uh, and, uh, uh, to be honest, it, it was, uh, it was very easy to play that music <laughs> because, uh, now we're used to playing a little bit more, uh, I don't know, uh, advanced music than, than, than that album is.
Albümün yirminci yıl dönümü için albümdeki parçaları Norveç'teki bir festivalde seslendirmiştik. Norveç'teki bu festivalde açık konuşmak gerekirse o parçaları çalmak, o müzikleri seslendirmek bize çok kolay geldi. Tabii artık biraz daha karmaşık, biraz daha gelişmiş müzikler yapıyoruz diyebilirim. Nasıl söyleyeyim? Biraz daha farklı işler yapıyoruz.
So, so, uh, with I, yeah, it was kind of surprising that that it was, uh, that <laughs> that simple in a way.
Tabii bu bizi de biraz açıkçası şaşırtmıştı. Kendimiz de şaşırdık çünkü bize gerçekten daha basit geldi ama o albümü gerçekten çok seviyorum ve bizi dünyaya tanıtan albümdü tabii ki.
Uh, but we still, you know, really like that album, and it's, uh, it's, it's the one that kind of made us, uh, a little bit known, you know.
Yeah. Let's have much more insight about your performance on twenty-fifth of January in Istanbul.
Peki yirmi beş Ocak'taki İstanbul konserinizle ilgili biraz daha detay alabilir miyiz?
Yeah, um, I mean, we're, we, um, we're really excited.
Evet, gerçekten çok heyecanlıyız.
We, we haven't been able to play that many concerts with, with this new album, of course, because of the pandemic.
Açıkçası pandemi sebebiyle son albümümüzden çok fazla konser verme fırsatımız olmadı.
So we only did like, um, a couple of weeks in, in, uh, around Europe, uh, and we've done a bunch of, we played more in Norway than we've ever done before, <laughs> to be honest.
Sadece Avrupa'da birkaç hafta turneye çıkabildik ve tabii ki her zamankinden fazla Norveç'te çaldık. Daha önce hiç bu kadar çok Norveç'te çalmamıştık, konser vermemiştik.
Uh, so, uh, what we do now is that we play the whole new album, and we play, uh, most of the most of the previous album, and, uh, and also like a bunch of bunch of songs from the catalog.
Tabii şimdi yapacağımızsa son albümümüzden parçaları çalacağız. Önceki parçalarımızdan ve repertuarımızdan da parçalar olacak. Birçok güzel parçamızı seslendireceğiz.
It's, it's, um, we usually play around two hours.
Yaklaşık iki saat boyunca sahnede olacağız.
It's, uh, and you know, we have, of course, we have the lights.
Konserde tabii ki ışıklar ve görsellerle tam bir gösteri olacak.
We have like it's a show. Yeah.
So we look forward to meet you again in Istanbul, and I thank you so much, Lars, for being with us.
Sizi İstanbul'da görmek için sabırsızlanıyoruz. Bir kez daha çok teşekkür ediyorum bize katıldığınız için. Ben teşekkür ederim.
See you.
Görüşmek üzere.
See you. Bye-bye. Bye-bye.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.